Olimpos'a geldim. Burada Meltem beni misafir ediyor. Dün geldim aslında buraya ama videoyu şimdi çekiyorum daha. Hop, içeri girmek yok. <laughs> Karşınızda Meltem. Meltem Yaşar. Pigmelerle dans diye sosyal medya hesapları var.
Evet, şimdi dans ediyordum.
Yıllarca <laughs> yıllarca Afrika'da yaşamış.
Az önce bitti dansım.
Biz giyindik, hazırlandık. Nereye gideceğiz? Suluada'ya gideceğiz. Ee, böyle de güzel tarz bir evi var. Evde gördüğünüz gibi çok hoş ya.
Moşi yerde mi?
Ha, orada bir kedi var. Biz önceden de tanışıyorduk zaten Meltem'le. Şimdi Suluada'ya gideceğiz. Adrasan'a geldik. Şimdi buradan Suluada'ya gideceğiz. Suluada'ya normalde böyle grup halinde tek, büyük teknelerle gidiliyor ama e, ben Meltem'le beraber ufak bir e, taka ayarladık. Onunla gideceğiz. Kalabalık olmadan orayı sakin sakin görmeye çalışacağız bakalım. Şimdi bu takayla gidiyoruz. Şu an saat dört. İşte oraya gideceğiz. Orada biraz yüzeceğiz, edeceğiz. Video çekeceğim. Sonra geri geleceğiz. Yani fiyat makul. Hani olur ya, buralara gelirseniz iki üç kişiyseniz hele bu şekilde gitmeniz çok daha eğlenceli, güzel, rahat olur yani.
Şimdi biz kimse yokken geldik. İki tane tekne var. İşte bu ses o bir tekneden geliyor. Bir de burası kalabalıkken siz düşünün. Bir saatte buraya geldik. Bir, bir buçuk saat buralarda takılacağız. Sonra da geri döneceğiz. Su gördüğünüz gibi hani kristal su derler ya, tam öyle. Ada tabii öyle çok ufacık bir ada değil. Biz bir ucuna demir attık. Bir, bir buçuk saat buralarda takılacağız böyle. Ee, az ileride bir mağara varmış. Oraya götürelim dediler ama dedim gerek yok. Burada biz böyle hem e, keyif yaparız hem fotoğraf video çekerim. E, yani olur ya, hani buraya gelirseniz icabında tam günde kalıp adanın etrafını görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bomboş. Sadece bir tane tekne var burada bizim haricimizde. Bir tane de ufak bot var. Tabii bugün bir de cumartesi günü, normalde hafta sonu çok kalabalık oluyor. Ama gelen e, bu tarz tekneler saat dörtte geri dönüyor. Eğer, eğer bizim yaptığımız gibi öyle özel bir taka ayarlarsanız böyle rahat rahat gezip buranın keyfini çıkartabilirsiniz. Bu kadar dışarıda fotoğraf video yeter. Şimdi bir de suya atlayalım.
Şimdi adaya ilk geldik. Hani dışarıdan bakınca normal ada işte. Ee, sahilde biraz dolandım. Oralar da güzel. Su da güzel görünüyor. Ama ne zaman ki suyun altına indin, buranın asıl güzelliği o zaman ortaya çıkıyor. Buraya gelirseniz kesinlikle maske, şnorkelle dalın. Ee, Olympus'a gelirseniz, Ardasan'a gelirseniz, Ardasan'dı değil mi?
Adrasan.
Adrasan'a gelirseniz, hani bu Suluada'ya da gelin muhakkak. Su altı buranın çok güzel. Su üstü abartıldığı kadar değil bence. Hani dışarıdan bakarsan normal Fethiye'deki güzel bir koy gibi görünüyor. Ama ben Türkiye'de su altında görüşü bu kadar cam gibi olan başka bir yer henüz görmedim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.